Ermenistan'da hürriyet kahramanı Talat Paşa'yı öldüren katilin sözde anıtı dikildi, heykele Türkiye'den tepki yağdı.
Bu heykel onu yapanların nedenle hastalıklı bir ruh haline sahip olduklarının ispatıdır. Sözde anıt ve heykellerle son derece yanlış, hastalıklı ve tehlikeli bir toplumsal hafıza yaratılmaya çalışılıyor.
Vatan ve hürriyet kahramanımız Talat Paşa'nın Ermenistan'da çirkin bir saldırıya uğradığını derin bir üzüntüyle öğrendik.
Ermenistan'ın Şirak kentinde heykelde Talat Paşa'nın kesik başı katil Soğoman Teyliryan'ın ayakları altına yerleştirildi. Yıllardır sözde soykırım yalanına karşı mücadele eden Talat Paşa Komitesi Başkanı Emekli Tümgeneral Ali Erdinç yaşanan bu skandala sessiz kalmadı.
Bugün dünyanın değişik coğrafya ve ülkelerinde 170 civarında sözde Ermeni iddialarını gündeme getiren anıt var. Gelecek kuşaklara kin, husumet ve nefret dolu bir miras bırakılmaya çalışılıyor. Kanımca bu tür kin ve nefret girişimleri Türk ve Ermeni ulusları arasındaki barışçıl ve iyi niyetli gayret ve çabaları baltalamaktan öte bir yere gidemeyecektir.
Tesadüf değildir.
Talat Paşa'ya yapılan çirkin saldırı gençliğin de gündeminde.
Bu emperyalist bir saldırıdır. Emperyalizm bugün ülkemizde 100 yıl önce olduğu gibi yine bağımsızlığımıza ve vatanımızı hedef almaktadır. Talat Paşa da mirasımızın en önemli simge değerlerinden biridir. Türk gençliği olarak bu saldırıyı şiddetle kınıyoruz. Talat Paşa'nın bizlere bıraktığı
Türkiye Gençlik Birliği Genel Yönetim Kurulu üyesi Birkan Yüce bu tür saldırılara karşı birlik çağrısı yaptı.
yetkililere ve milletimize çağrımızdır. Talat Paşa'ya yapılan bu saldırıya sessiz kalmayalım. Talat Paşa'ya yapılan saldırı Türk milletine yapılmış, Türk devrimine yapılmış bir saldırıdır. Saldırıya karşı milletimize de birlik olma çağrısı yapıyoruz.
Sözde anıta Talat Paşa'nın Tekirdağ'da yaşayan akrabalarından Ahmet Altay da tepki gösterdi.
İnsanlık dışı uygulama, şiddetle protesto ediyorum. Dışişleri Bakanlığı daha aktif olmalı. Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığı döneminde atılan yanlış adımlar böyle karşımıza çıkıyor. Talat Paşa büyüklüğünden bir şey kaybetmez.